Karantinadan respect her bir karaktere. Haykırarak söyle hepsinin ismini. Bu rapte buluştu herkes, inanın gerçeklere.
Arkadaşlar selam. Karantina filmimiz için yirmi üç Ocak Perşembe günü biz de sizleri ziyarete geliyoruz.
Cevahir A V M'ye geliyoruz. on dokuz on beş seansında Paribus Cineverse sinemalarında sizlerle olacağız.
Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Merhabalar, yirmi üç Ocak Perşembe günü
Eyüp Axis Paribus Cineverse'de
Saat on altı on beş seansında
Karantina filmimizde sizleri ziyarete geliyoruz. Görüşmek üzere.
Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Herkese merhabalar. Karantina filmimiz için yirmi üç Ocak Perşembe günü sizleri ziyarete geliyoruz.
Saat iki seansında
Beylikdüzü Migros Sinema Pink'te sizlerle beraber olacağız.
Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.